Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle uzun zamandır video atamıyordum. Biraz iş yoğunluğu vardı. Artı burayı kuş odası yaptım. Bütün kafesleri buraya getirdim. Bunlar da sevda papağanlarım. Bir çift, üç tane yumurtası var altında. Şöyle göstermeye çalışacağım ama bu hemen gelip ısırıyor. Şöyle yumurtaları gördünüz. Öncelikle burayı kuş odası yaptım. İstediğim kadar kuş koyabileceğim. Ee, biraz düzensiz, kafesleri düzelteceğim ve biraz kirli. Kir bu işin şeyi arkadaşlar, nazarı olsun. Ee, buradaki muhabbet kuşlarım ayrıldı. Ee, yavrularını ayırdım, onları göstereceğim. Anne şu an dişi içeride. Bunun altı veya yedi yumurtası var. Hepsi doluydu veya bir tanesi boştu, emin değilim tam olarak. Bunları çifte attım. Şunları uzun zamandır takip edemiyorum. Muhtemelen dişide yumurta var diye düşünüyorum. Hafif beli falan kırılmış. Ee, şu salmada attığım çifti. Bunlara başarılar diliyorum hayatımda. Burada Hint bülbüllerim var. Hint bülbülü odayı taşırken bir tanesinin ayağını incittim maalesef. Ama sıkıntı yok. Şu an yumurta yavru var diye düşünüyorum. En kötü sıkıntı olursa şey yaparım dostlar. Ee, burada fazladan dişim var. Ee, Hint bülbülü. Şurada kaç tane yumurta var bakayım. üç tane yumurtaları var. Ee, yet- yeterli. İstediğim verimi alamadım. Bu benim güzel kızım. Ee, en sevdiğim sultan papağanım. Ee, bunu ayırdım. Maalesef yumurtaların hepsi doluydu ve üzerine yatmadığı için ee, verim alamadım dostlar. Ondan dolayı. Ee, başka? Şunlar e, alttaki sultan papağanlarım yumurtaya oturmuştu en son. Şu an ne durumdalar hiçbir fikrim yok. Ee, hiçbir fikrim yok. Muhtemelen üç veya dört yumurtası var. Bunlar e, yuvada yumurta yaptılar mı diye bakacağım ama şu an fazla rahatsız etmek istemiyorum. Ee, size üzücü haberlerim de var. Üzücü haberleri de dile getirmeden şöyle salmamı göstereyim. Bu benim salmam arkadaşlar. Ee, erkekli dişili atmışım. Ee, çiftleşmek isteyen olursa. Aha çıktı. Tatlım bana müsaade et. Yumurta yok. Daha yapmamışlar. Ama yuvaya girip çıkma çiftleşmeleri devam ediyor. Ee, bunların yumurtası bunlara yetişirse bunların yumurtasını şuna süreceğim. Burada o sarı kızımın eşi var. Onu da buraya attım. Olur da biriyle eşleşirse bir çift white face çiftim olur diye ee, umutluyum. Ee, bu arada yemeklerini değiştirmem lazım. Şimdi üzücü habere geçtim. Bunun annesi şeyi dövmüştü arkadaşlar. Bir yavruyu dövmüştü. Yavruyu elle beslemeye çalıştım. Maalesef yavruyu kurtaramadım dostlar. Ee, bunlar yeme düşen sadece üç tanesini kurtardım. Bir de Rıfkı var arkadaşlar.
Bunları bugün sahiplendirdim. Sahibine teslim edeceğim. Bu üç tane yavruyu sahibine teslim edeceğim dostlar. Ee, <clears throat> yani bakalım, ee, Rıfkı da şu an hasta. Emin olun Rıfkı'yla belki günlerce uğraştım. Saatlerce uğraştım. Ama bir türlü şey yapamadım. Emin olun sabah beşte kalkıp ilacını verdim, suyunu verdim. Kursak mantarına yakalandı. Şu an durumunu görüyorsunuz. Pek iyi değil. Şu an ilacı da kestim. Şu an dua etmekten başka hiçbir şeyim yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ee, Allah şifa ismiyle şifa versin ona. Başka bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Bu benim gönderdiğim kuştu Yusuf. Ee, ablama vermiştim. Onun kafesini düzelteceğim. Ayağının düzelmesini bekliyorum dostlar. Hafif ayağında sakatlık var. Bunlar o e, yavruların, e, şeyin yavruları. E, o hani göstermiştim ya şurada. Yeniden yumurtlayacaklar. Onları bekliyorum. Dişi bazen e, şey yapıp kaçıyor arkadaşlar. Kanatlarını Allah'tan iyi ki kestim. Çünkü yakalayamıyorum çoğu zaman. Nereden kaçıyor da hiçbir fikrim yok dostlar. Ee, içerisi bayağı sıcak. Şu an ısı nem ölçerim bilmiyorum ama şunu bir, biraz kısayım. Ee, çünkü fazla sıcak iyi değil. Bunları tüye sokar. Ee, arkadaşlar genel üretimhanemde genel durum böyle. Ben bunlara bir dal darısı atayım. Birazdan yola çıkacaklar. Hmm, strese girmesinler. İyice karınlarını doyursunlar. Yani hani kurbanlık koyunu keserken bile karnını doyurup suyunu verip öyle kesen bir milletiz. Millete de kuş verirken aç verilmesini hiç istemem dostlar. Ee, şöyle bayağı ürkekler, bayağı ürkekler. Ama sıkıntı yok, kendilerini toparladılar. Ee, yeme düştüler. Şu an yem yiyorlar. Yerde böyle gezindiklerine bakmayın. Herhangi bir sıkıntısı şeyi falan yok. Arkadaşlar üretimhanede son durum böyle. Ee, Hint birbirleri tüye girmiş. Hem de ağır bir tüye girmiş. Ee, şöyle görüyorsunuz, şunun tipine bakın. Bunlara hemen yulaf takviyesi yapmam lazım. Bu arada muhabbet ederken şunların yemliklerini boşaltayım. Nereye boşaltıyordum? Boş bir kuğu, kutu veya kova bulabilirsem e, boşaltacağım. Hmm, nerede bulabilirim? Boş kutu, kova. Şu an onu düşünüyorum. Onu düşünmekteyim. Bakın dalları iş-, iştahla yiyorlar.
Şunda hafif bir durgunluk var mı yok mu anlamaya çalışıyorum da. Arkadaşlar kimse bana hasta kuş <laughs> verdim tarzında bir ithamda bulunursa açıkçası kızarım, ee, sinirlenirim. O yüzden. Abi siz niye bağırıyorsunuz? Siz niye bağırıyorsunuz? Sen niye bağırıyorsun? Arkadaşlar ee, şöyle şunları göstereyim. Ee, abi anneye söyle. Evet, poşet buldum. Tamam, poşet burada. Arkadaşlar e, şunların e, yemliklerin altını hazır video açmışken hem iş yapmış olurum hem de e, unutmamış olurum. Altı dolu olan akıllı yemlik varsa veya boş yemlik varsa şunu kapatayım. Aşağıya zaten yeterince toz dökülüyor. Şöyle görüyorsunuz. Onları süpürmem lazım. Ve tüyde olan e, muhabbet kuşu sultan papağanım var. O tüyler kimin hiçbir fikrim yok. Şimdi şu tozları poşete koyayım. Ee, eksik yemi olana yem ekleyeyim. Arkadaşlar sadece ben üretimde aktarı kullanıyorum. Sizin kızım sizin yeminiz mi yok? Hepsini dökmüşsünüz zaten. Mahvetmişsiniz yemi. <clears throat> Çok masraflısınız, çok. Şimdi ben e, Hint bülbüllerine yem vereyim dostlar. Rıfkı için yemin ederim.